Sevgili astroloji severler, geldik 2022 yılının son çeyreğine, bir güz mevsimine ve Eylül ayı enerjilerine. Bakalım gökyüzü bizler için hangi öngörülerde bulunmamızı sağlayacak ve ayrıca sonbahar girişindeki hangi konuların altını çiziyor bizler için. Sizleri hiç bekletmeden hep birlikte aslan burçlarıyla beraber kaldığımız yerden zodyak turuna devam ediyoruz. Şimdi burç yorumlarına. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, geldik sonbahar sezonuna. Gökyüzü bakalım sizler için nasıl enerjiler yansıtacak ve sizler bu enerjileri hangi yönde değerlendireceksiniz? Sözü fazla uzatmadan, sizleri de bekletmeden hemen güneşin ışığıyla şöyle bir giriş yapalım. Sizlerin yöneticisi yani aslan burçlarının enerji ve yaşam kaynağı Güneş 23 Eylül 2022 tarihine kadar Başak Burcu'nda ışığını yansıtırken Eylül ayının dinamiğini maddi ve finansal konularda belirliyor sevgili aslanlar. Aslında sizlerin de keyif aldığı ve iyi yönettiği bir konu başlığı bu. Ayrıca Venüs gezegeninin de Başak Burcu'na geçişi sizlere bakalım bu alanlarda nasıl enerjiler aktaracak. 23 Eylül 2022 tarihine kadar az önce bahsettiğim maddesel ve finansal güvenliğiniz sizlerin en dikkat etmesi gereken alan sevgili aslanlar. Bu zaman aralığında yeni yatırım araçlarına aktif bir ilgi duyabilirsiniz. Fakat kendi kişisel bilgileriniz doğrultusunda planlamalar yapmanız ve elinizdeki birikimleri kontrollü bir şekilde yönetmeniz çok daha faydalı ve yararlı olacaktır. Böyle çevrenizdeki kişilerden finansal tavsiyeler ve öneriler almamaya, kendi bildiğiniz geleneksel yöntemlerden vazgeçmeden bu süreçte iyi analiz edilmemiş yatırım konularına da pek itibar etmeyin. Çünkü bu alanlarda sizleri yanıltıcı enerjiler olabilir. Ve gelelim ayın dolunay fazına. 10 Eylül 2022 tarihinde Balık burcunda gerçekleşecek olan dolunay sizlere para ve dışsal kaynaklar alanına yine karşıdan ışık yakıyor. Ancak bu alan daha çok hisseli veya ortaklı gelirler. Bu alanda öncesinden hak edilmiş maddi kaynaklardan geliyor bu enerji. Yani sigorta, prim, nafaka, tazminat, banka ve bankacılık konuları gibi.
Enerjilerin ve ayın geneline baktığımda böyle bir miras konusu ya da miras niteliğinde gündemler hakim sanki sevgili aslanlar. Ve bunun paylaşımı ya da hak edilişi gündemleri de bir hayli baskın gibi. Tabii ki kişisel doğum haritalarınızda bu gündemleri sizlerin yaşamında farklı açılardan yansıtabilir. Şimdi bu gündemlerin etkisinde Eylül ayına ve yorumlarına devam edelim. Eylül ayının 23'ü itibariyle Güneş enerjisini Terazi burcunda, Terazi burcunun bulunduğu alanda yansıtacak. Odağınız ve gündemler yakın çevre, arkadaşlar, yakın akrabalar, kardeşler ve kuzenlerle ilgili ve iletişim konuları ile ilgili konular verecek bizlere. Sanki kuzenleriniz, yakın çevreniz ve bu yakın arkadaşlarınızla ilgili bir uzlaşma, bir araya gelip bir kararlar alma süreci sanki sevgili aslanlar. Fakat az önce söylediğim şeyler için birazdan anlatacağım Merkür Retrosu'nu ve Mars'ın da İkizler Transitini göz önünde bulundurunca yakın çevre ve iletişimde fikir alışverişlerinde duyacağınız haber ve bilgileri birkaç kez gerçekten gözden geçirin. Bu süreçte kişisel menfaatlerinizi ön planda tutarak kararlar alın ve imza, anlaşma, noterli gibi konular, resmi evraklarla olan konularda da lütfen uzman kişilerden bilgi ve yardım alarak hareket edin. Ayrıca mümkün olduğunca bu konuları 3 Ekim'den sonrasına da bırakmak daha iyi olacaktır. Çünkü bu retro enerjiler de bitmiş olacak. Ve sırada Mars gezegeninin ikizler transiti. Eylül ayı genelinde sosyal çevreniz, hayalleriniz, hedefleriniz, yatırımlarınız, iş yaşamınızın ya da network'ünüzün getirileri, planlarınız bu alanda genelde bu enerjiler etki edecek. Mars'ın enerjisini bu alanda gerçekten çok iyi yönetmek gerekiyor sevgili aslanlar. Çünkü enerjisel olarak sanki herkes, her şey bu dönem üstünüze geliyor gibi olacak. Fikir ve görüşlerinize karşı insanlar davranıyor gibi hissedebilirsiniz. Böyle fevri tepkiler, düşüncesizce söylenen kelimeler sizleri bir hayli sinirlendirebilir. Aman Allah, maazallah, aslanların o fevri enerjilerinden de sakınmak gerekiyor. Yakın çevreye de duyurulur. Ama bu enerjiler de tabii ki geçecek. Nasıl olsa sizler o asaletiniz ve duruşunuzla hedefe doğru aklın rehberliğinde ilerleyin sevgili aslanlar. <clears throat> Ve şimdi sırada Merkür gezegeninin retro hareketine geldi sıra.
Bakalım bu enerji sizlere hangi konularda etkiler yaratacak? Öncelikle retro enerjiler, geçmiş odaklı konuları, farkındalığı sağlamamızı, dikkati elden bırakmadan düzenlemeler yapmamızı ister. Yani kısacası sağlama yapmamızı ister. Merkür retro hareketini öncelikle sizler için Terazi burcunun bulunduğu alanda 9 Eylül ve 23 Eylül tarihlerine kadar iletişim, ticaret, haberler, yazılı evraklar, yine yakın çevre, arkadaşlar, kuzenler alanında gerçekleştirecek. Eylül ayı yorumlarının girişindeki konular ve Eylül ayının genelindeki o dikkat dağınıklığı ve yanılsamalara, iletişimde yanlış anlaşılma, anlamalara karşı da çok tedbirli olması gereken enerjilere açıklık veriyor gökyüzü. Sanki bu Merkür Retrosu bu alanda sizlere göstermek istediği bazı şeyler var. Bu alanın üzerinden geçiyor ve sizlerin de üzerinden geçip gözden geçirmenizi istiyor Merkür. Ve yine Merkür 23 Eylül ve 3 Ekim tarihine kadar retro hareketine de bu sefer Başak Burcu'nun bulunduğu alanda geri hareketini yapacak. Bu alanda ise parasal konularda yakın çevreye karşı uyarıları ve enerjileri adeta dans ettiriyor. Kandırılma, kurnazlık ya da hilekarlık gibi etkilere de açıklık veriyor gökyüzü sevgili aslanlar. O yüzden detaylı olarak hesaplar yapmakta, güven kelimesini de kısa bir süreliğine de olsa rafa kaldırmakta iyi ve faydalı olacaktır. Çünkü evdeki hesapla çarşıdaki hesabı dengelemeye özen göstermek gerekiyor. Sonrasında üzülmemek adına bir tedbirli olmakta fayda var. Yorumlarımı bitirirken bereketli kazançların ve fırsatların koşulsuz geleceği bir Eylül diliyorum. Sevgiyle kalın, sevgiler. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bir güz dönemi başlıyor Eylül ayı ile birlikte. Göksel enerjiler bakalım sizler için hangi konuların altını çiziyor ve gündemler belirliyor. Sevgili Başaklar, yorumlarıma başlamadan önce doğum günlerinizi kutluyorum sevgiyle. Ve sizleri de hiç bekletmeden gökyüzü enerjilerine gelin birlikte şöyle bir bakalım. Güneş ışığını ve sahnesini sizler için aydınlatıyor 23 Eylül 2022 tarihine kadar.
Yani başrolde siz varsınız gökyüzünde. Bu alana Venüs gezegeninin de eşliği, yani Başak Burcu'na seyahati sizlere daha uyumlu, daha estetik konuları, yaşama dair konularda ise daha sosyal alanlar ve sosyallik gündemleri getirecek. Daha özgür ve daha keyifli hissediyor, zamanınızı ve isteklerinizi daha iyi yönetmeniz için de gökyüzü sizleri enerjisiyle besliyor sanki 23 Eylül'e kadar. Tabii kişisel doğum haritalarında bu enerjiler farklılıklar gösterse de yine de destekleyici zamanlardır. Venüs gezegeninin Başak Burcu'ndaki transiti aslında rahat bir transit olmasa da iyicil bir enerji olduğu için sadece biraz verimi düşecektir. Bu bilgiyi de küçük bir not olarak ekliyorum ve yorumlarımıza devam edelim. Sevgili Başaklar, bir yenilenme enerjisi bu. Dış görünüşünüz, gardırobunuz, yaşam biçiminiz, ifadelerinizde bir yenilik hakim olacak. Belki de uzun zamandır kendime yeni bir ben lazım diyordunuz. İşte fırsat bu fırsat. İyi değerlendirin derim. Bu yorumların dışında enerjilere baktığımızda gölge yanlarında göz önünde bulundurarak seçici ve eleştirisel ifadeleri de yaşamlarınıza getirebilir. Bu iki anahtar kelimenin ışığında ayın Balık burcundaki dolunay fazına gelin birlikte şöyle bir göz atalım. 10 Eylül 2022 tarihinde Balık burcunda gerçekleşecek olan dolunay, Güneş'in ve Venüs'ün tam karşısında ışığını yansıtacak ve ilişkiler, evlilik, partner, ben ve sen dediğiniz bütünlüğün biz olma halinin bulunduğu alanda. Aynı zamanda ortaklı işler, mahkeme ve davalar alanında. Bu enerji ilişkilerinizde, partnerinizle ya da evliliğinizde duygusal olarak güven arayışını ve birlikteliğinizin dinamiğini yeniden gözden geçirmenizi istiyor. Ve çelişkili sözler veya davranışlarla da sizleri biraz sanki kuşkulandırıyor sevgili Başaklar. Bu sebepten bir adım böyle geri çekilip parçaları birleştirmek isteyebilirsiniz. Bu gidişata bir yön vermek adına size bazı gündemler getirerek olanları bir bir aydınlatacak sanki bu dolunay. Ayrıca Eylül ayının genelinde ilişki ve evlilik sorunlarına ışık tutuyor gibi. Kimileriniz için problemlerin çözümü, kimileriniz içinse yol ayrımı getirebilir. Ve şimdiden Güneş'in Terazi burcuna geçişine 23 Eylül tarihinde gündemler bu alanla enerjiler verecek. Ve Eylül ayının son haftası ile birlikte maddi kaynaklar, para ve konfor konuları gündeme geliyor.
Genel enerjilere de bakacak olursak, masrafları gözden geçirmek, hesapları yeniden yapılandırmak sizler için gerçekten önemli detaylar ve çözümler getirecek sevgili Başaklar. Ve şimdi sırada Mars gezegeninin İkizler Burcu'ndaki seyahatine, hangi konularda sizleri harekete geçirecek ya da harekete geçmeniz için hangi gündemleri getirecek? Şöyle bir bakalım. Öncelikle toplumsal duruşunuz, statünüz, medeni haliniz, eş ve partner, evlilik gündemleri, baba ya da otorite olarak gördüğünüz kişilerce geçmişten gelen konular ve bu konularla ilgili çatışmalar, tartışmalar yaşanması olası enerjiler arasında. Bu alanda güvensizlik konusunun da altını çiziyor gökyüzü. Ve şimdi sırada Merkür Retrosu var. Biraz Merkür Retrosu'na bahsetmeden önce genel bir yorum olarak retro enerjilerin içeriğini anlatacağım. Aksaklıklar, zamanın yavaşlaması, teknolojik veya iletişimsel yanılsamalar ve arızalar. Ayrıca daha içe dönük enerjiler geçmiş gündemlere de ışık tutar ve bu alandaki iyileştirilmesi gereken şeyler için fırsat verir. Son kontrolleri yapma enerjisini bizlere yansıtır. Ayrıca da bu enerjiler farkındalıkla yönetirsek sonrasında daha riskli gündemleri ve yaşanacak sorunları da önlemiş oluruz. Bu ifadelerin ışığında Merkür gezegeninin retrosu 9 Eylül'de Terazi burcunda başlayacak ve 23 Eylül tarihine kadar devam edecek sevgili Başaklar. Etki alanları ise parasal kazanımlar, gelirlerde ve giderlerde ödenecek olan ödemelerde, para konularında giriş ve çıkışların dengesizliği, yapılan planların mevcut duruma yetersizliği sizleri biraz huzursuzlaştırabilir. Beklentide olduğunuz, size vaat edilen ya da kazançlarınızın geri dönüşünün vaktinde gelmeyişi bu enerji alanının içerisinde. Sevgili Başaklar, oysa sizler tedbirli ve hesaplarınızı dikkatli yapan tutumlu kişilersinizdir ama bazen gökyüzü enerjileri de böyle açılarla bizi test ediyor. Henüz Eylül ayının başında bu yorumlar ışığında gerekli olan önlemleri de almak için zamanınız var. Şimdiden yeni planlama yapabilirsiniz böylelikle. Ve Merkür gezegeninin 23 Eylül ve 3 Ekim tarihleri arasında yükselen burcunuzda geri hareketini tamamlayacak. İşte bu alan bir hayli gerçekten zor.
İletişimde sorunları ve ilişkilerde yaşanacak ifade sorunlarını tetikleyebilir. Eylül ayının genelinde bu yönde bir enerji akışı var sanki sevgili Başaklar. İlişkilerdeki sorunlu gündemlere, aynı zamanda iletişimdeki ifade yanlışlıklarına, maddi konularda düzenlemelere ışık tutuyor. Kişisel doğum haritalarınızdaki farklılıklarını sizden de kaynaklanabilir ya da partnerinizden de kaynaklanabilir bu enerjileri incelerken. Her enerji gibi bu enerjiler de geçecek öğretilerini tamamlayıp. O yüzden iç huzurunuzu dengeleyeceğiniz bir Eylül diliyorum. Her şeyin, her kararın hayırlısı olsun ama 3 Ekim'e kadar yine de bu iletişimsel konularla ilgili tedbirli olmakta fayda var. Sevgilerle görüşmek üzere. Sevgili teraziler, yükselen teraziler ve 2022 yılının sonbahar girişi Eylül ayı. Bakalım sizler için nasıl enerjilerde olacak ve sizler bu enerjileri yaşam alanlarınızda nasıl yansıtacaksınız? Sizleri hiç bekletmeden başlayalım bakalım Eylül ayı yorumlarına. Öncelikle güneşinizin 23 Eylül tarihine kadar ışığını içsel, ruhsal ve bilinçaltınızı harekete geçirecek rüyalar alanında aydınlatacak. Bu alan ise kişiyi biraz böyle yalnızlaştırıp daha derin düşünmeye, olumsuz anlamda ise de vesveselere sürükleyebilir. Ayrıca sağlık konularına da gündemler getirebilir. Kronik sağlık sorunları ya da psikolojinizin en hassas zamanları olabilir bu süreç. Güneşin bu alandaki seyrine yönetici gezegeninizin de yani Venüs'ün de transiti oldukça mahidar. Olumlu anlamda sizlere de bu konularda destekleyici, sanki bir rehabilite etkisi veren gölge yanı ile de ilgili kadın düşmanlara ama gizli kadın düşmanlara karşı da dikkat çekiyor. Güneşin ışığı bu alanları aydınlatırken göremediğiniz ya da görmek istemediğiniz gerçekleri gün yüzüne çıkaracak gibi görünüyor. İçinize attığınız ve derinlere gömdüğünüz geçmiş hüzünleri ve bilinçaltınızın üstüne çıkarmak için gökyüzü adeta derin bir temizlik yapacak sevgili teraziler. Sizden değerli hiçbir şey yok bu evrende. Ve şimdi devam edelim. Ruhsal ve psikolojik derin temizlik ayı sonbahar girişinde demiştik.
Gelen ayın Balık burcundaki dolunay fazı bakalım 10 Eylül 2022 tarihinde sizde hangi alanlara, sizlerin hangi yaşam alanlarında etkiler yaratacak? 10 Eylül 2022 tarihinde Balık burcunda ve günlük yaşamsal rutinlerinizin hizmet aldığınız kişi veya konuları, iş yaşamınızı, ayrıca sağlık alanlarını, kronik sağlık konularını, kullandığınız günlük ilaçlardan tutun da beslenme alışkanlığınıza kadar bütün günlük planlarınızın üzerine ışık tutuyor. Sevgili teraziler, sağlık ve sağlık kontrollerini ihmal enerjisi var sanki. Bu alanda lütfen titiz olmaya özen gösterin. Günlük yaşamınızda biraz melankoli ve böyle hülyalı bir enerjinin hakimiyetinde bir dolunay ışığı bu. Bu sebepten de günlük yaşamınızı planlayarak Eylül enerjilerini geçirmenizi tavsiye ediyor gökyüzü. Ve gelelim güneşin ışığı ve enerjisi 23 Eylül 2022 tarihi itibariyle yükselen burcunuza geçecek ve bu alanda sizlere ivme kazandıracak. Tabii ki ayın diğer enerjilerine şöyle bir bakınca Mars'ın ikizler seyahati ve Merkür gezegeninin retrolarına, bu anlamda da ayın geneline böyle yayılan tedbir enerjisi yükseleninize geçen güneşin ışığını parlatmasına pek de fırsat vermiyor sevgili teraziler. Ve şimdi sırada Mars gezegeninin İkizler Burcu'ndaki seyahatine. Eylül ayı boyunca bu enerjileri sizler hangi alanlarda harekete geçirecek ve hangi konularda da eylemlere geçirecek? Şöyle bir bakalım. Bazı konular ve görüşler karşısında inatçı bir davranış sergileme söz konusu gibi sevgili teraziler. Kararlarınızı, fikirlerinizi, inanç ve görüşlerinizde kendi inandığınız ve olayları ele alırken kendi inandığınız biçimde hareket etmek isteyeceksiniz sanki. Farklı görüşlere de açık olmak ya da size daha kolaylık getirecek bazı yöntemleri de göz ardı etmemek gerekiyor. İlişkisi olan ya da evli olan kişiler içinse bu enerji biraz eşin ailesiyle mücadele ve partnerinizle ilgili konularda da kıskançlık duygularını tetikleyebilir. Bu başlıklarda dikkat çekiyor sanki sevgili teraziler gökyüzü. Ayrıca ve ayrıca altını çizeceğim bir alan bu. Uzun yolculuklara ve kazalara karşı da temkinli ve tedbirli olunmasını Öngörüyor bize gökyüzü. Gerekli bakım ve seyahat öncesi kontrollerinizi yapıp seyahat etmek önemli bir detay olacak sevgili teraziler. Ve geldik Merkür gezegeninin retrosuna. İlk geri hareketini 9 Eylül 2022 tarihi ile 23 Eylül tarihleri arasında Terazi burcunda gerçekleştirecek. Ve bu alanda sizlere karar vermekte, konulara objektif yaklaşma konularında bazı yanılsamalar getirebilir. İfade biçiminizde, ilişkilerinizde yanlış kararlar almaya ve söylemlerde bulunmaya yönlendirebilir. Bu süreci daha çok detaylandırma, değerlendirme zamanı olarak deneyimleyin derim sevgili teraziler. Eylül ayının genelindeki enerjiler sizleri sanki bir adım geri çekilip kendinizle ilgilenmenizi istiyor gibi görünüyor. Gelelim Merkür Retrosu'na. 23 Eylül ve 3 Ekim tarihleri arasında geri hareketini tamamlayacak. Sevgili teraziler, hani Eylül yorumlarına başlarken videonun başında söylemiş olduğum bilinçaltı, ruhsal arınma ve derin bilinçaltı konularının, yani sıra böyle bir ayrıca da böyle hani gizli kadın figürleri, gizli düşmanlar konusunda da gelebilecek konular diye. Merkür geri hareket ederken bu alanların üzerinden geçecek. Lütfen kendinize ait geçmiş konuları paylaşmamaya, belki de çok yakın olarak gördüğünüz kişilerin bazı sinsi planlarına da karşı akıl tutulması yaşamaya karşı gökyüzü sizlere uyarılarda bulunuyor. Genel Eylül enerjilerine baktığımızda sizler için daha çok ruhsal alanlarda çalışacak, derin ve puslu bir Eylül olacağı benziyor. Ama odağınız kendinizde, kendi iç aleminizde son rötuşları yapmak için enerjileri kullanabilirsiniz. Her enerji bir diğerine geçmeden önce bazı farkındalıklar yaratıp bunları görmemizi sağlayarak görevini tamamlar. Bizlere de bu enerjilerin öğretilerini alıp yola devam etmek düşüyor. Sevgilerle güzel ve farkındalıklı bir Eylül diliyorum. Sevgiyle kalın. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, 2022 yılının son çeyreği ve güz mevsiminin başlangıcı Eylül ayı ile birlikte başlıyor. Sevgili akrepler, bakalım göksel enerjiler sizler için hangi alanlarda enerjilerini yansıtacak? Sözü uzatmadan hemen başlayalım Eylül ayı yorumlarına.
23 Eylül 2022 tarihine kadar güneş ışığını ve enerjisini Başak Burcu'nda sahneleyecek ve bu konuların bulunduğu alanda gündemler getirecek. Güneşin bu alandaki seyahatine de Venüs gezegeni de eşlik edecek ve gündemler ise umutlar, hayaller alanında bir güneş pırıl pırıl enerjisiyle gerçekleştirmek istediğiniz, umut ettiğiniz konularda ilham getirebilecek sosyal alanlara ışık tutuyor sevgili akrepler. Ve Venüs'ün desteğiyle de şimdi gelelim ayın Balık burcundaki dolunay fazına. 10 Eylül 2022 tarihinde Balık burcunda bir dolunay. İlişkisel, aşk ve özellikle de yaratıcılık gerektiren tüm konularda sizler için bir tamamlanma süreci. Ayrıca siz kararlar almaya yönlendirecek gündemler getirecek. Eylül ayının genelinde enerjilerine baktığımda pek de böyle eylem ve karar ayı değil sevgili akrepler. Bu zaman aralığında daha çok anın kalitesini ve zamanın tadını çıkarmaya çalışın. Ve yine güneşe şöyle bir göz atalım. 23 Eylül'den sonra ışığını Terazi burcunda ve bu alandaki konularda aydınlatacak ve gündemler getirecek. Bu alan ise sizler için kuruntulu ve takıntılarınızı artacağı ve arttıracağı bir süreç sanki. Eylül ayının 23'ü itibariyle duyacağınız asılsız sözler ve arkanızdan konuşulan dedikodular sizleri bir hayli kızdırabilir. Sizler içinde enerjiler daha çok içe dönük ve gizli düşmanları ve onların saray entrikalarını sahneleme zamanı bu süreç. Kendinizden emin, kendi iç dünyanıza yönelik tavırlarla güneşin ışığı ile kim neymiş, ne yapıyormuş açığa çıkacak sevgili akrepler. Olumsuz gibi görünen bu olayları sizler bu farkındalıkla yaşamlarınızdan temizleme fırsatı yakalayacaksınız. Ve şimdi gelelim Mars gezegeninin ikizler seyahatine. Eylül ayı genelinde bu enerjiler sizler için daha çok dışsal kazançlar, gelirler ve ortak kazanımlarla ilgili alanda mücadele getirecek. Ortağınızla yaptığınız bir ticari eylemin gelirleri bunlarla ilgili de etkiler verebilir. Hırsların ve tutkunun kontrol edilmesi gereken zamanların da altını çiziyor gök kubbe sevgili akrepler. Ve gelelim Merkür gezegeninin retrosuna. Öncelikle 9 Eylül'de başlayacak ve 23 Eylül tarihine kadar Terazi burcunda ilk geri hareketini yansıtacak. Ve bu Alanda ise maskeli balodan bir sahne misali enerji ile gerçek yüzlerini göreceğiniz ve yaşamınızdaki süreleri dolmuş kişilere karşı da net ve keskin bir duruşla bulunacağınız bir zaman aralığı olacak. Ve Merkür gezegeni 23 Eylül itibariyle 3 Ekim'e kadar da retro hareketini Başak Burcu'nda devam ederek tamamlayacak. Bakalım hangi konularda bizlere bu öngörülerde bulunmamızı sağlıyor. Sevgili akrepler, malum zor enerjiler ve üzeri örtülü konularla bir hayli meşgul oldunuz ve enerjiniz ruhsal anlamda epey bir zorlandı. Merkür gezegeninin Başak Retrosu sizlere aşk ve yaratıcı yönlerinizi riskli yatırımlardan da etkiler verecek. Bu konulara da ilgiyle ilgili yeni bir şey başlatmak yerine var olan gündemleri gözden geçirerek son kontrolleri ve rötuşları yapmanızı tavsiye ediyor gökyüzü. Sevgiyle kalmanızı, Eylül enerjisinde daha meditatif de olmaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Güzel bir Eylül diliyorum. Sevgilerle.